İsrail, İran'ı içeriden nasıl vurdu? Mossad ajanları, gizli İHA üsleri, kamikaze dronlar. Dün başlayan ve devam eden Yükselen Aslan Operasyonu'nun şok edici detayları ve perde arkası ortaya çıkıyor. İşte o akıl almaz operasyonun ayrıntıları. İsrail'in bu sabah, yani 13 Haziran Cuma erken saatlerde İran'ın nükleer ve askeri tesislerini hedef alan kapsamlı saldırısı devam ediyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Yükselen Aslan adı verilen operasyonun günlerce süreceğini söyledi. İsrail basınında ise operasyonun nasıl bu kadar başarılı olduğuna dair çarpıcı detaylar yer aldı. Gelen bilgilere göre saldırı İsrail ordusu ile İstihbarat Teşkilatı Mossad arasında yıllardır süren bir işbirliğiyle hazırlandı. En şok edici iddia ise İsrail'in The Times of Israel gazetesine konuşan güvenlik kaynaklarından geldi. Gizli İHA üssü. Mossad, İran topraklarında, Tahran'a yakın bir bölgede gizlice bir insansız hava aracı, İHA üssü kurdu. İlk vuruş içeriden, bu üsten havalanan İHA'lar gece saatlerinde İsrail'e yöneltilmiş olan karadan karaya füze rampalarını vurdu. Hava savunması çökertildi. İsrailli yetkililere göre İran'daki hava savunma sistemleri saldırıdan önce bizzat İran içindeki Mossad ajanları tarafından kamikaze İHA'lar kullanılarak devre dışı bırakıldı. Bu sayede İsrail savaş uçakları İran hava sahasında serbestçe hareket edebildi. Ayrıca hassas silah sistemleri ve özel kuvvet unsurlarının da kamyonlarla ülkeye sızdırıldığı belirtildi. Mossad'ın İran içindeki bu operasyonlara dair nadir görülen bazı görüntüleri kamuoyuyla paylaştığı da gelen bilgiler arasında. İsrail ordusunun açıklamasına göre operasyona 200'den fazla İsrail Hava Kuvvetleri uçağı katıldı. Yaklaşık 100 hedefe 330'dan fazla mühimmat atıldı. Hedefler arasında hava savunma sistemleri, nükleer tesisler, füze rampaları ve üst düzey devrim muhafızları komuta merkezleri yer aldı. Özellikle dün üst düzey komutanların öldürüldüğü yeraltı karargahının hedef alındığı da vurgulandı. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz yaptığı açıklamada net bir mesaj verdi. Devrim muhafızlarının, İran ordusunun ve nükleer bilim insanlarının üst düzey isimlerine yönelik nokta atışı saldırılar, İsrail'i yok etmeye çalışanlara verilen net bir mesajdır. Yok edileceksiniz. Katz ayrıca Devrim Muhafızları Hava Kuvvetleri'nin üst yönetiminin büyük ölçüde etkisiz hale getirildiğini de iddia etti. İsrail'in bu kapsamlı saldırıya ilişkin ABD'yi en az bir hafta öncesinden detaylı olarak bilgilendirdiği öğrenildi. Washington'un ise 2024'te İran'ın İsrail'e yönelik saldırılarında kurulan bölgesel savunma koalisyonunu yeniden inşa etmeye çalıştığı belirtiliyor.
İran'ın cuma sabahı saldırıya karşılık olarak İsrail'e gönderdiği 100'den fazla İHA'nın ise çoğunun İsrail hava savunma sistemleri tarafından sınıra bile ulaşamadan düşürüldüğü açıklandı. İsrail'in saldırısı devam ederken operasyonun başarısında Mossad'ın İran içindeki gizli faaliyetlerinin ve teknolojik üstünlüğünün belirleyici rol oynadığı anlaşılıyor. Bu durum modern savaşın ve istihbarat operasyonlarının ne denli iç içe geçtiğini bir kez daha gösterdi. Gözler saldırıların devamında ve İran'dan gelecek yeni yanıtlarda.